Çam ağacı dikme programı için Memlük köyündeyiz. Artık köy değil tabii ki, burası mahalle. Büyük şehire dahil olduğu için köy mahalle olmuş oldu. Memlük Mahallesi'nde birkaç tane okulun bir araya gelmesiyle çam dikimi gerçekleştiriliyor. Yeşil Türkiye Derneği'nin organizasyonuyla tabii ki. Şimdi hemen güncel olan bir konu aklımıza geldi. Artık geleceğin savaşları su savaşları olacak diye herkesin mutlaka kulağına bir bilgi gelmiştir. Güncel olarak Pakistan ve Hindistan Savaşı'nın temelinde su meselesinin yattığını da hepimiz biliyoruz. O yüzden dolayı çam ağacı dikmiş olmak, ağaç dikmiş olmak, yeşilliğe sahip çıkmak çok önemli ve günün manası ve anlamı bakımından ve geleceğin su savaşları olacağı düşüncesiyle şimdiden yeşil Türkiye'mize sahip çıkarsak, yeşilliğimizi korursak, yeşillendirmek için elimizden geleni yaparsak geleceğimiz bizim için daha parlak olacaktır. Hele şu çocukların, cıvıl cıvıl gençlerin, hele minik minik gençlerin çam ağacını alıp dikmek için elinden geldiği bütün gayreti göstermiş olması ve bu heyecanı bizlere de yaşatmış olması oldukça güzel. Hem çam ağacını hem bu güzel gençleri bir arada görmek, iki mutluluğu bir arada yaşamak gibi bir şey. Ben bu organizasyonu yapan Yeşil Türkiye Derneği'ne ve emeği geçen herkese, okullarımıza, buraya, bu burası gerçekten arazi, e, arazinin engebeli olduğu bir yer. Aracımızla zor gelebildik. Sadece biz yaşamamışız bu zorluğu. Tabii bu engebeli yolları aşmak için de gayret sarf eden Soner Yalçın'lı kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Şu anda kameranın arkasında o var. Olayın diğer kahramanı da o. Ona da teşekkür ediyorum. Yeşil Türkiye'ye verilmiş olan bu katkılarından dolayı derneğimize, çocuklarımıza, gençlerimize ve bu Yeşil Türkiye'mize sahip çıkan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Yeşil bir Türkiye görmek istiyoruz diyorum. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın.